Mart ayı enflasyonu pazartesi günü 4 Nisan'da açıklanacak. %65. Dünyanın hiçbir yerinde pandemi sebebiyle, yani korona salgını sebebiyle ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sebebiyle dünyanın hiçbir ülkesi böyle bir enflasyona muhatap olmadı. Ya Ukrayna'daki enflasyonu merak edip bakan var mı acaba? Rusya'nın, işgalci Rusya'nın %12,5'luk bir enflasyon oranıyla muhatap olduğunu aramızda bilen var mı acaba? Avrupa Birliği'nde daha yeni, bak iki olayı üst üste yaşadılar. Hem korona salgını hem Rusya'nın Ukrayna'ya işgali daha çok onları etkiledi, bizi değil ve onları daha çok etkileyecek. Ona rağmen %5,6'yı konuşuyoruz.
Ya.
Belki işte yılın ortasında 7,5'u bulabilir.
Ya bu oranlar o kadar önemli ki Rubil abi. Şimdi bakıyorum genelde bütün dünyada yüksek enflasyon var. Sadece Türkiye'de değil diye bu ulusal kanallarda, yayın organlarında izliyorum işte.
Bir hipnoz yapıyorlar.
Bir hipnoz yapıyorlar. Oysa ki enflasyon oranı, bak, hayır, haklı oldukları nokta var. Doğru. Bütün dünyada enflasyon ortamına girildi. Pandemiyle de başlayan, şimdi savaş ortamıyla devam eden enflasyon ortamı tamam, kabul. O zaten öyle. ABD'de de var, İngiltere'de de var, Avrupa Birliği'nde de var. Bütün her yerde var. Ama işte Rubil abi bahsediyor oranlardan değerli izleyiciler. Bizimki %62, o 60 da bilmiyorum iyimser de belki de 70'leri de vurabilir 4 Nisan'da.
Ben Mart ayı enflasyonunu söylüyorum. Nisan'da bunun artacağını söylemem lazım. Ben Mart ayı enflasyonu açıklandığında hep birlikte göreceğiz ki %65. Peki bunu niye söylüyorum? Bunu niye zikrediyorum? Ya %65'lik bir enflasyon oranıyla muhatap olmana rağmen olmayan rezervleriyle de 20 yıllık hatalarını bize unutturmak için kurları kontrol altına alabilmek için olmayan rezervleri kuru baskı altına almak için satıyorsun, heba ediyorsun veya kur korumalı mevduat adı altında aslında dövizle işi olmayan insanlar bu süreçte dövize gitmesinler diye 3 aylık %30'u 32'ye gelen faizler verdin. Bütün bunlara bakınca ben bak geçen programda da söyledim Ferit. Artık elde edilen veriler bize gösteriyor ki, elde ettiğimiz veriler bize gösteriyor ki bu modeli, yani cari fazlaya dayalı yeni Türkiye ekonomisi modeli diye bir modelin hayata geçme şansı yok. Tez zamanda bütçeyi, hazineyi daha büyük yükler altına sokmadan ve bu kırılganlıkların bir fay hattında enerji birikmesi gibi yeni bir patlamaya, yeni bir şoka bizi uğratmaması için tez elden bu modeli, model bile değil işte bir akıllar ne esiyor yapıyorlar. Farkında mısın? Sayın Cumhurbaşkanı tarımsal problemlerimizi halledebilmek için sanki daha dün karşılaşmışız gibi herkesten herkese diyorum, ekilmedik bir karış toprak bırakmayacaksınız. Bak bu bir yöntem. Nasıl bir yöntem Ferit biliyor musun? Yumurta, affedersiniz, yumurta deliğin ağzına gelinceye kadar planlama yapmamak. O konu hakkında düşünmemek, yumurta deliğin ağzına geldiğinde de sloganla işi halletmek. Ekilmedik bir karış toprak bırakmayacaksınız. Peki Ferit, ekilmedik bir karış toprak bırakmayacaksınız. Gübre fiyatları %260. Yakıt, motorun fiyatları geçen gün hesapladım, ortaya koydum, %360 artmış.
Allah Allah.
Tohum fiyatları artmış, yem artmış, gübre artmış, ilaç artmış. Köylüye talimat veriyoruz. Ekilmedik tek karış toprak bırakmayacaksınız.
Bir de Rubil abi yani şu an mesela diyelim Rubil abi,
Bak Ferit, bunu niye söylüyorum biliyor musun? Bu düşünüş biçimi, bu yöntemleri bu. Problemle yüz yüze burun buruna gelmeden oturup düşünmüyorlar çünkü bilimsel düşünüş biçimine sahip değiller. Günübirlik, politik, popülizm yapmak uğruna o gün o meseleye sahip çıkıyormuş gibi talimat veriyor. Ferit, ben de sana talimat veriyorum. Memleketin aslının neredir bilmiyorum ama memleketine dön, ekilmedik tek karış toprak bırakmayacaksın. Çünkü biz tarım problemi yaşamaya başladık. Kıtlık yaşayacağız neredeyse. Kıtlık olmaz da çok şükür bu ülkede. Yokluk yaşayacağız. Yokluk. Böyle çözüm olur mu?
bir de AK Partili yetkililer yani Sayın Cumhurbaşkanı da öyle ve diğerleri de öyle aslında. Ben de şuna şaşırıyorum. Ya ekilmedik toprak bırakmayacaksınız. Yani mesela Rubil Gökdemir'le Ferit Atay bir siyasi parti kursa ve şu anda yarın itibariyle iktidara gelse diyelim. Biz açıp işte Elazığlı'ya, Tokatlı'ya, işte vatandaşlara arkadaşlar yeni bir model sunuyoruz, ekilmedik toprak bırakmayacağız desek inandırıcılığı vardır. Çünkü biz yeni geldik.
Veya parti kurup da propaganda yapsak, seçime katılacak olsak.
Evet. Ha, yani yeni geldik. Evet ya da evet desek yani. Çünkü yeni parti kurmuşuz. Abi 19 yılın sonunda ekilmedik toprak bırakmayacağız demek biraz şey değil mi yani? Yani garibime gidiyor benim gerçekten. Yani ilginç bir şey yani. Sanki AK Parti ilk defa gelmiş hükümete gibi bir cümle bu. Bunda vatandaş bilmiyorum yani bazıları tabii Anlamayanlar da oluyor. Farkındayım yani bu tarz söylemleri işte. Şimdi ekilmedik toprak bırakmayacağız deyince aa görüyorsunuz değil mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan tarıma yatırım yapacak gibi bir övenler de olabiliyor. Bu arada biz bu cümleleri AK Parti karşıtı olmak için falan da yapmıyoruz. Onun bir altını çizelim.
Hiç.
Yani biz şimdi bazı AK Parti'ye yakın izleyicilerimiz var.
Yap.
Görüyorum bazen eleştiriyorlar. Onlara da saygı duyuyorum bu arada. Bizleri izliyorlar. Seviniyorum da. Ama biz AK Parti, Erdoğan karşıtlığı üzerinden bir yayıncılık anlayışımız yok. Onu söyleyelim. Biz yanlışa yanlış demek üzerine bir politikamız var. Çünkü gerçekten akıl mantık kârı değil. 19-20 yılın sonunda ekilmedik toprak bırakmayacak mısınız lafı. Bir de işte tohumun fiyatını işte biliyorsunuz yani olacak şey değil. Nasıl ekilmedik? Bir de manda yoğurdu çıktı başımıza şimdi. Manda yoğurdunu afiyetle yiyoruz. Sağlıklı kalıyoruz ama
Neyse magazine girmeyelim.
hayır magazin değil abi, magazin değil hakikaten.
<laughs>
Ya benim de bu arada canım çekti yerken gerçekten. Baktım şeye de manda yoğurdu. İçinde işte bilmem neler falan falan var. Güzel dolu dolu bir yoğurt o yani. Hakikaten sağlıklı bir şey bu arada. İyi de yani hesaplıyorsun. Yok abi çok pahalı bir şey ya. Nasıl alacak vatandaş yani? <laughs> Neyse hadi magazin magazin.
Ya magazine yine de girmeyelim Ferit. Magazine girmeyelim.
Bak mesela AKP'li Mahir Ünal şimdi geldi bana mesaj.
Ferit.
Hazırlıklarımızı tamamlamış.
Hazırlıklarımızı bitirdik. Bundan sonra atılım dönemi.
Ha pardon ha hazırlıklarımızı 19 yılda tamamladık. Ha şimdi de atılım zamanına giriyoruz diyor. Ya bilmiyorum öyle mi oluyor yani sen daha iyi bilirsin Rublay, ben sana sorayım.
Ferit.
Öyle mi hani 19 yılda mı hani önce bir temel
19 yılın ne demek olduğunu söyleyeyim sana. Almanya 1946'da çok meşhur Adenauer ve Reinhard mıdır ne ekonomist. 46'da yönetime geldiler, birbiri peşine geldiler. 46'da yönetime geldikten sonra 1961'de kaç yıl geçti aradan söyle Ferit. <laughs>
60 46'dan mı?
46'dan 61'e 15 yıl. Hiç yorma kendini.
15.
15 yıl sonra bütün dünyadan Türkiye dahil işçi istediler, işçi. İşçi, göçmen işçi kabul ettiler. Almanya'yı 15 yılda ayağa kaldırdılar. Yeniden Avrupa'nın devi haline getirdiler. Savaşta iş gücünü kaybettikleri için de göçmen işçi kabul etmeye başladılar. 20 yıldır iktidarda bulunanların, bak Tarihe meraklı olan arkadaşlar varsa otursun okusunlar. 1946-1961 arası Almanya ayağa kalkmıştı, bitmişti işi. Almanya yeniden Avrupa'nın devi olmuştu. Ve göçmen işçiler, biz de trenler dolusu Türk işçisini ağız sağlığı, diş sağlığı ve vücut sağlığı kontrollerinden geçirilmiş köle pazarına gönderir gibi oralara Türk işçilerini gönderdik. Aradan 20 yıl boyunca kesintisiz ve siyasi istikrar problemi olmaksızın 20 yıl boyunca bu ülkeyi idare edenler, aldıkları yolu söylüyorum, emsal ülkeler, bizim gibi emsal ülkeler 3 kat 4 kat büyürken biz ancak bir kat zor büyüdük. Bir kat. Zaten Türkiye'yi kendi haline bıraksam bu kadar büyüyor. Kendi haline yönetilmemiş bir Türkiye bile doğal potansiyeliyle bu kadar büyüyebiliyor Ferit. Şimdi bazı rakamları söyleyeyim, bütün seyircilerimiz lütfen dikkat buyursunlar. 2002 yılında bu ülkede 22 milyon istihdam edilen insan vardı. Bunun 2 milyon 170 bini de kamuda çalışıyordu. Bugün itibariyle 28 milyon istihdam edilen insan sayımız var. Bu rakamın 5 milyon 200 bini kamuda çalışıyor. Bak, yani ülkeyi istihdam yönüyle, büyüme yönüyle, milli gelir yönüyle, kişi başına gelir yönüyle neyle mukayese ederseniz edin, göreceğiniz Türkiye mevcut potansiyelini layıkı veçile değerlendirmemiştir. Ama şimdi bütün seyircilerimizden bazıları şunu diyordur. Gözün kör olsun, 2002 ile 2022 aynı şey mi? Tabii ki aynı şey değil. Dünya değişiyor, dünya ilerliyor. Dolayısıyla Türkiye'yi 2002 ile 2022 arasında tabii ki mukayese etmiyorum. Ben Türkiye'yi emsal ülkelerle ve dünyada alınan yolla mukayese ediyorum. 2002'de Türkiye'nin dünya ekonomisinden aldığı pay 0.97 iken şimdi 0.84'e düştü Ferit. Beni ilgilendiren bu. Herkes de mukayesesini ona göre yapsın. Yani sizin dünya ekonomisinden aldığınız pay 20 yıl içinde değişmiyor ve düşüyorsa, hatta düşüyorsa siz herkesin evinin önünde bir araba var, herkesin buzdolabı var, herkesin çamaşır makinesi var. Tel dolaptan buzdolabına geçtiğinizi unutuyor musunuz diye bu millete ukalalık yapamazsınız. Mukayeseleri dünya ölçeğinde yapmak zorundayız.
Bizim dünya ticaretinden aldığımız pay Ferit %1'in altında. Dünya ekonomisindeki büyüklük olarak aldığımız pay 0,84. Milli gelir, kişi başına milli gelir sıralamasında dünyada 76. sıradayız. Hukuk demokrasi standartlarında maalesef zaten yüzlü sıralardayız. Maalesef. Hukuk, demokrasinin üstünlüğü, hukukun üstünlüğü, basın özgürlüğü bakımından, kişisel hürriyetler bakımından maalesef oraya doğru sürükleniyoruz. Yolsuzluk algısı bakımından tepe noktalardayız. Oligarkların sayısı ve yurt dışına kaçırdıkları 200-300 milyar dolarlık para yönünden dünyada 3. 4. sıradayız. Yurt dışına zengin transfer eden, zengin ihraç eden, sermaye ihraç eden yönünden. Yani Rusların oligarklarından aşağı kalır tarafımız yok. Onların 3'te 1 mertebesinde de biz varız herhalde. Rusların 1 trilyon 860 milyar dolar yurt dışına kaçırdıkları oligarkların servetleri var. Bizim de aşağı yukarı 3'te 1'in mertebesindedir. İngiltere'de sokak satın alanlar, konak satın alanlar, Londra'da bina satın alanların kim olduğunu herkes bir araştırsın. Bu rakamlar onu gösteriyor ki bu ülke bu 20 yılda maalesef hak ettiği ilerlemeyi, kalkınmayı ve geniş kitleleri refahtan pay alması sürecini yaşamamıştır. Bunun sebebini de Ferit söylüyorum. Bak, AK Parti, şu parti, bu parti demiyorum. Bu ülkenin değişmesi gereken şöyle bir problemi var. Bizim zihniyet problemimiz var. Devlet bizim malımız değil, ele geçirdiğimiz ganimetimiz değil. Bir savaş vererek kamu kaynaklarını savaşta elde etmiş gibi, ganimet gibi göremeyiz.
Evet.
Biz demokratik hukuk devletinde 5 yıllığına seçilen ve hukuk içinde kalmak üzere ülkeyi yönetmek ve kaynakları verimli kullanmakla sorumlu sayılması gereken demokratik liderlik inşa etmemiz gerekirken hala kendimizi padişah, halife, sultan, kral sayma tarzıyla bu ülkeyi idare edersek bu olmaz.
Evet.
16 yıl Merkel, 16 yıl Merkel Avrupa'nın en büyük ekonomisinin başındaki başbakan. Ya hakkında bir yolsuzluk iddiası, hakkında yakınını korudu, şu ihaleyi şuna verdi, bu bankadan şuna kredi kullandırdı, şu gazetenin şu satın alınması ve falana verilmesi, kendi yakınına verilmesi gibi lafların gerçekleşmesi bir tarafa, dedikodusunu bile duyamazsınız. İşte demokratik hukuk devleti böyle bir şeydir.
Evet, kesinlikle öyle.